Herkese merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle yepyeni bir kare motif çalışmasıyla geldim. Çok yönlü bir motif çalışması oldu. Burada ben 3 renk kullandım. Sizler 2 renk veya 4 renk kullanarak da motif çalışmasını yapabilirsiniz. Böylece küçük küçük kareler örmek yerine bir motifte 4 kareyi birden örmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla battaniye ve çanta çalışmaları için çok elverişli olacaktır. Şu son iki sırayı örmeden, bakın bu sadece farklı bir görünüm sağladı. Bu son iki sırayı örmeden şu şekilde de motifinizi tamamlayabilirsiniz. O zaman dediğim gibi bir motifle 4 tane motifi birleştirmiş oluyorsunuz. İkinci motifte de toplamda 8 tane kare motifiniz olmuş oluyor. Ayrıca bu çizgilerimiz birleştiği zaman da ekose desenli bir görünüm haline alacak. Hem çantalara hem de battaniyelere motifin çok yakışacağını düşünüyorum. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen motifimizin yapımına başlayalım. Motifimize başlarken 4 mm tığ kullanıyorum ve ona uygun bir bebe yünü kullanıyorum. Benim bebe yünlerim biraz kalın, yani 100 gramda 190-180 metre uzunluğa sahip yanlış hatırlamıyorsam. Hemen şöyle tığıma bir ilmek atıyorum ve klasik motif başlangıcımızı yapacağız. 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Hemen buraya batıyorum ve kaydırmayla halkamızı kapattım. Şimdi şu ipimizi arada gizleyerek 1, 2 ve 3 zincir çektim. Hemen halkamızın içine 2 ikili trabzan, 2 zincir, 3 ikili trabzan, 2 zincir, tekrar 3 ikili trabzan, 2 zincir ve son olarak tekrar 3 ikili trabzan. Şöyle son ikili trabzanımı yaptım. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Hemen ilk zincirin içine daha küçük bir tığ numarası kullanacağım. Şu ilk zincirin içine batıyorum. Buradan bir ip aldım. Şöyle kaydırmayla kapattım. Şimdi burada 3 zincir çekerek yukarıya çıkabilirsiniz ya da şöyle yapacağım ben. Hemen şöyle çektim. Kendime doğru çevirdim. Buradan bir ip aldım. Şu ikisini birlikte tuttum. Tekrar buraya batıyorum. Burası biraz küçük olmuş. Buradan ilmeğimi aldım. Şöyle 3 ilmeğim var. İkisini birlikte, ikisini birlikte topluyorum. Biraz kalın bir trabzan oluyor ama daha sonra o düzeliyor diğerlerini yaptığımız zaman. Evet, hemen ikinci trabzan üzerine bir ikili trabzan ve üçüncü trabzan üzerine bir ikili trabzan yaptım. Şimdi tam burada rengimizi değiştireceğiz. Şu son iki ilmeğimi almıyorum. Bu şekilde bıraktım. Şu ipi arkaya doğru tutuyorum. İlmeğim çok fazla büyümesin diye. Şöyle hemen rengimi değiştireceğim. Şimdi burada ipimi biraz uzun bırakarak başlayacağım. Hemen şöyle tuttum ve iki ilmeğimi birlikte topladım. Hemen bir ip aldım. Şimdi bu arkadaki ipi daha sonra çekebilirsiniz. Bakın burada ilmeğim genişledi ama şimdi biz köşedeyiz. 3 ikili trabzan yapıyorum. Hem başlangıç ipini aldım. Bakın buraya üzerine örüyorum. Hem de diğer ipimin üzerine örerek ilerliyorum. Hemen 3 ikili trabzan yapıyorum. Ve üçüncüsü. 2 zincir. Pardon, burada 2 ikili trabzan yapıyoruz. 3 ikili trabzan değil. Şöyle 2 ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir ve tekrar 2 ikili trabzan. Şimdi burada yine rengimi değiştireceğim. Şimdi burada şöyle ilmeğimi tutuyorum. Bakın buradaki ilmeğimi de şuradan hafif çekebilirim. Çok fazla değil. Gördüğünüz gibi çektim. Şimdi burada hemen ipimi bırakıyorum. Diğer ipimi alıyorum. Dediğim gibi iki renkle de yapabilirsiniz. Bu şekilde sadece iki renkle ilerleyebilirsiniz. Şöyle iplerimi öne attığım zaman ben daha kolay örüyorum. Hemen devam ediyorum sıradan. Burada 3 tane ikili trabzanımız var. 3 tane trabzan yapıyorum. Ve son trabzanı yaparken son iki ilmeği almadan rengimi değiştireceğim. Şöyle. Şimdi burada trabzanlarımızın sayısı az olduğu için sürekli ip değiştiriyoruz ama bir iki sıra sonra bu şekilde sürekli ip değiştirmiyoruz. Hemen bakın buraya geldim. Pardon, burada farklı renkle ilerleyeceğim. Şöyle mavi rengimi alıyorum ve hemen uzun bırakarak bu iki ilmeğimi topluyorum. Şimdi bir ip aldım. Bakın bu ilk ipimi de şöyle tutuyorum. 3 ipimi de birlikte tutuyorum. Üzerine şimdi iki ikili trabzan yapıyorum köşede. Hemen şurada mavi ilmeğim biraz gevşedi. Şuradan çektim. Çok fazla çekmiyorum. Aşağı doğru iniyor. Hemen buradan da biraz çektim. 2 zincir, tekrar 2 ikili trabzan.
Evet, şimdi yine son iki ilmekte artık başka renk eklemeyeceğim. Şu krem rengi olan trabzanlarımız geldiği zaman hemen krem rengine geçiyorum. Sıradan devam ediyorum. İplerinizi ister arkadan ister de öne alarak yürütebilirsiniz. İplerimizi çekerken ne çok fazla çekiyoruz ne de çok gevşek bırakıyoruz. Şu ipimin ucunda da düğüm var. Şöyle çekeceğim. Hemen üçüncü trabzanımı yaparken son iki ilmeği bıraktım. Şimdi sarı ipime geçeceğim. Tam karşısında olması için. Şöyle ben burada iplerimi tabii masanın üzerinde böyle tuttuğum için karışabilir ama normalde çok fazla karışmadan ördüm. Şöyle iki ilmeğimi birlikte topladım. Hemen köşeye iki ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki ikili trabzan. Şimdi burada örerken gördüğünüz gibi biraz aralardan görünüyor. Bu sonradan kendini topluyor. Çok az da şöyle hafif çekiyorum. Çok az da görünebilir. Yani bu sonradan çok göze çarpmıyor. Şu motifimde de bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok fazla görünmüyor. Evet, şimdi son iki ilmekte yine ipimi değiştiriyorum. Hemen ana rengime geçiyorum. Şöyle iki ilmeğimi birlikte topladım. Hemen sıradan devam ediyorum. Şimdi yine son iki ilmekte bu defa mavi ile devam edeceğim. Evet, köşenin içine atladım. 2 ikili trabzan, 2 zincir ve 2 ikili trabzan. Şimdi bir sıra daha birlikte örelim. Hemen modeli kurmuş olacağız. Şöyle şimdi birleştirme yaparken son iki ilmekte yine krem rengimizle değiştiriyorum. Ondan sonra birleştirme yapacağım. Şöyle şimdi sırayı tamamlamadan çok hafif iplerimi çekiyorum. Hemen burada bakın trabzanımın iki ilmeğini birlikte alıyorum. Şöyle yine kendi rengiyle birleştirme yaptım. Dediğim gibi burada 3 zincir çekerek de yapabilirsiniz. Tekrar başlıyorum sıraya. Şimdi burada ilk trabzanı yaparken hemen şöyle bakın buradan bir ip alacağım. Bu ipi almadan önce hemen buradaki iplerimi arkaya atıyorum. İlk trabzandan itibaren iplerimi yürütüyorum ki burada çok fazla ipimiz görünmesin. Hemen devam ediyorum. İkinci ikili trabzanım.
Ve üçüncüsü, son iki ilmeği bırakacağız. Hemen sarı rengimle devam ediyorum. Artık modelimizi kurduk. Gördüğümüz renge göre ipimizi değiştireceğiz. Şimdi burada artık 3 tane yaptıktan sonra şu sarı trabzanlarımızın üzerine de batarak ilerliyoruz. Yine köşelerde 2 ikili trabzan, 2 zincir, 2 ikili trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada trabzan sayımız ilerlediği için ip değiştirmeden hemen örmeye devam ettim. Yani biraz daha fazlalaştığı zaman daha kolay örülüyor. Şöyle çektim. Şimdi ben sizlere de biraz yavaş gösteriyorum. Yoksa çok hızlı ilerliyor, öyle ipleri değiştirdiğimiz için yavaş ilerlemiyor. Hemen buraya 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle çektim ve mavi rengimle devam edeceğim. Öne doğru çektim. İpim karışmasın. Hemen biraz aldım buradan iki ilmeğimi. Şöyle biraz çektim ilmeğimi almadan önce. Çok fazla çekerseniz bu sefer motifin üzerinde burada böyle hissedersiniz ipinizin gergin olduğunu. Şöyle çektim. Şu ipimi de şöyle çekiyorum. Hemen üzerine örerek devam ediyorum. 2 tane burada ikili trabzanım var ve köşeye 2 ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar son trabzanda 2 ilmeğimi bıraktım. Yine rengimi değiştirdim. Hemen burada sıradan devam ediyorum. Şöyle ikincisi ve üçüncüsü. Son iki ilmeği bıraktım. İpimi öne aldım. Şöyle biraz mavi ipimi çektim ve sarıyla devam edeceğim.
Evet, şöyle sarıyla son ikili trabzanımı yaptım. Hemen rengimi değiştiriyorum. İplerimi öne aldım. 1, 2 ve üçüncüsü. Son iki ilmeği bıraktım. Şimdi hemen mavi ipimle devam edeceğim. Şöyle topladıktan sonra da çekebilirsiniz. Dediğim gibi ben elimi kameranın altında biraz yatay tutmaya çalışıyorum. O yüzden bu şekilde yavaş örüyorum. Daha rahat görebilmeniz için. Aslında bu kadar ipler karışıp bu kadar yavaş ilerlemiyor. Ya da bana şu anda çok yavaş geldi. Evet, burayı da tamamladım ve iki zincir, tekrar iki ikili trabzan. Böyle sürekli renkleri değiştirdiğimiz için motif o kadar hızlı ilerliyor ki, yani hemen bitsin diye buraya gelsin, daha sonra buraya gelsin diye. Gerçekten çok keyifli bir örümü var. Hemen şöyle ipimi değiştirip ondan sonra birleştirme yapacağım. Önce ipimi değiştiriyorum. Yani direkt mavi ipimizle birleştirme yapmıyoruz. Burada şu trabzanımın arkadaki ilmeğiyle birlikte aldım ve burayı kapattım. Evet, şimdi ben bir sıra daha öreceğim, sanırım anlaşılmıştır. Bir sıra daha öreceğim. Sonra şu motifimizin, çünkü biraz daha büyüsün motifimiz, şu köşeyi yapmayı göstereceğim. Bir sırayı tamamlayıp tekrar geliyorum. Evet, ben bir sıra daha ördüm. Gördüğünüz gibi motif kendini göstermeye başladı. Şimdi dilerseniz bu şekilde büyütmeye devam ederek burada son birleştirdiğiniz yeri yaptıktan sonra ipinizi kesebilirsiniz. Ya da son sırayı burada motifimde başta göstermiş olduğum gibi bu şekilde de tamamlayabilirsiniz. Böyle bitirdiğiniz zaman bütünlük sağlayacaktır motifleri birleştirdiğinizde. Yani bütün şu farklı renklerdeki kareler diğer motifte de farklı renklerde olduğunda, yani buraya sarı rengin, buraya da mavi rengin gelmesi gerekiyor. Birleştirme yaptığınız zaman şu ortada ilerlemiş olduğumuz çizgiler birleşerek bu motiflerin etrafında şöyle kare görünümünü alacak. Yani bize ekose desenini kolaylıkla vermiş olacak. Böyle de birleştirebilirsiniz. Dilerseniz de yine bu şekilde yaparak motifleri birleştirip farklı bir görünüm elde edebilirsiniz.
Evet, hemen burada ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle geriye çevirdim ve şuradan bir ilmek aldım. Kaydırma yapmış olduğum yere battım. Önce arkadaki iplerimi tığın üzerine alıyorum. Buradan ipimi aldım. İkisini birlikte ve ikisini birlikte topladım. Evet, şimdi köşeye kadar yine iplerimizi değiştirerek devam edeceğiz. Şöyle son iki ilmeğimi bıraktım. Hemen öne alıyorum. Sarı rengimi aldım. Son iki ilmeğimi birlikte topladım. Şimdi sarı rengimle devam ediyorum. Köşenin olduğu yere kadar sadece köşede rengimi değiştireceğim. Gördüğünüz gibi trabzanlarımız artık daha fazla. O yüzden aynı renkle daha fazla ilerleyebiliyoruz. Evet, son iki ilmeğimi yine bırakıyorum. Köşeye geldim. Hemen krem rengimi aldım ve iki ilmeğimi birlikte topladım. Şimdi köşenin içine yine iki ikili trabzan, pardon burada 3 ikili trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. Şöyle ipimi de çekiyorum biraz. 2 zincir, tekrar 3 ikili trabzan. Dediğim gibi böyle örerken biraz ipler daha fazla görünüyor gibi geliyor aradan. Daha sonra tamamladıktan sonra biraz daha şu şekilde kapatıyor. Ve üçüncüsü, hemen iki ilmeğimi bıraktım ve sarı rengimle devam edeceğim. Şöyle topladım ve çektim. Bakın çok çektiğim zaman gerginlik oluşuyor. Şöyle düzeltmemiz gerek. Hemen sarı rengimle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi köşeyi değiştirmiş olduk. Şimdi 4 köşede de aynı şekilde devam edeceğiz. Yani ana rengimizle krem rengimizle köşeleri değiştiriyoruz. Biraz bu sırada daha fazla ip değiştirmesi yapmış oluyoruz köşelerle beraber. Hemen ipimi alıyorum tekrar. Son iki ilmeği topladım. Buradan biraz çektim ve devam ediyorum.
Evet, tekrar köşeye geldim ve yine rengimi değiştiriyorum. Bu defa mavi köşedeyim. Hemen ipimi aldım ve 3 ikili trabzan yapıyorum. 2 3 2 zincir, tekrar 3 ikili trabzan. Yine mavi rengimle devam edeceğim. Şöyle kenara çekelim. Bakın ilk trabzanı buradan kaçırmayalım. Evet. Evet, sanırım anlaşılmıştır. Şöyle gösterecek olursam bu şekilde sondan bir önceki sırayı tamamlıyoruz. Şimdi sırayı tamamlayıp buraya geldiğimiz zaman yine rengimizi değiştiriyoruz. Buradaki bej rengimizi tekrar mavi trabzanımızda değiştirip birleştirmemizi yapıyoruz. Ve son sırada bakın buradan başlayarak artık bütün sırayı şurada iplerinizi biraz uzun bırakarak kesip burada örerken yine sondaki iplerimizi burada gizleyelim. Daha sonra son sırayı da yine aynı renkle tamamlıyoruz. Evet, motifimizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.